Kıymetli takipçilerimiz, hepinize yeniden merhabalar. Yeni bir son dakika gelişmesiyle huzurlarınızdayız. on bir P K K Y P G'li terörist etkisiz hale getirildi. Milli Savunma Bakanlığı Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı bölgelerine saldıran on bir P K K'lı teröristin etkisiz hale getirildiğini açıkladı. İçişleri Bakanlığı da Diyarbakır'da Eren Abluka Sonbahar Kış yirmi bir operasyonunun başlatıldığını açıkladı. Milli Savunma Bakanlığı teröristler kazdıkları hendeklere gömülmekten kurtulamayacak paylaşımında bulunarak Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı bölgelerine saldıran on bir P K K'lı teröristin etkisiz hale getirildiğini açıkladı. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada tek amaçları bölgeyi kana bulamak olan P K K Y P G'li teröristlere hak ettikleri gibi müdahale etmeye devam ediyoruz. Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı bölgelerine saldıran on bir P K K Y P G'li terörist etkisiz hale getirildi. Teröristler kazdıkları hendeklere gömülmekten kurtulamayacak denildi. İçişleri Bakanlığı da P K K terör örgütünü ülke gündeminden çıkarmak ve bölgede barındığı değerlendirilen teröristleri etkisiz hale getirmek maksadıyla Diyarbakır ilinde Eren Abluka Sonbahar Kış yirmi bir operasyonunun başlatıldığını açıkladı. İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklama şu şekilde. Diyarbakır Jandarma Bölge Komutanlığı koordinesinde Diyarbakır İl Jandarma Komutanlığı Sevk ve İdaresi'nde gerçekleştirilen operasyonda Jandarma Özel Harekat, Polis Özel Harekat, Jandarma Komando ve Güvenlik Korucu timlerinden oluşan sekiz yüz kırk personel, elli altı operasyonel tim görev almakta. Operasyonun ilk gününde nokta istihbaratına dayalı olarak Diyarbakır Lice ilçesi Akçabudak Mahallesi kırsalında icra edilen arazi arama tarama faaliyetinde beş adet sığınak tespit edildi. Sığınaklar içerisinde bir adet E Y P düzeneği, bir adet dörtlü pil bloğu, üç adet tüp, yüz kırk beş kilogram toz esrar, kırk beş kalem yaşamsal malzeme ele geçirildi. Ele geçirilen malzemeler imha edilerek barınaklar kullanılamaz hale getirilmiştir. Yurt içinde terörün tamamen ortadan kaldırılmasına yönelik yürütülen Eren Abluka Sonbahar Kış operasyonları halkımızın desteğiyle inançlı ve kararlı bir şekilde devam ediyor paylaşımında bulunuldu. Kıymetli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen ama lütfen ihmal etmeyiniz. Sağlıcakla kalın.